Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. 10. sınıf Osmanlı Türkçesi ders kitabımızın en son 78. sayfasında kalmıştık. Önceki video ders kaydımızda atasözlerimizi okumuştuk. Şimdi de bilmeceler başlıklı okuma metnimizi inşallah okuyacağız. Bilmeceler 78. ve 79. sayfada yer alıyor değerli arkadaşlar. Bunları da okumaya çalışacağız inşallah. Hemen burada gördüğünüz gibi bilmecelerin cevapları var. Önce buradaki kelimeleri tek tek okuyalım. Ondan sonra yukarıdan başlayarak bilmecelerimizi okuyup dersimizi bitirelim inşallah. İlk kelimeden hemen başlayalım şöyle. Bu kelimemiz ağız diye okunacak arkadaşlar. Altın, ayakkabı, baş, cennet, davul, dil, eldiven, harita, kaşık, kitap, minare, parmaklar, Ramazan, ayva, cüz, ceviz, gece gündüz, güneş ve ay, gül, havuç, ışık, İstanbul, karpuz, kiraz, lahana, limon, rüzgar. Evet, şimdi de bilmecelerimizi okuyalım değerli arkadaşlar. Birincisinden başlayalım. Bilmeceler. Birincisi, bir odam var. İçinde 32 sandalye, bir halı var. 7 delikli tokmak, bunu bilmeyen ahmak. Baldan tatlı, zehirden acı, iyilik yapana duacı. 5 kardeş bir kuyuya taş atar. Nar tanesi, nur tanesi, dert koşanın bir tanesi. İçi taş, dışı taş, ha dolaş ha dolaş. Gökten 12 karpuz düştü. 11'i yenir, biri yenmez. Yer altında paslanmaz. Bir oğlum var, evden eve gezer.
İnim inim inler, cümle alem dinler. Parmağı var, canı yok. Damarı var, kanı yok. Dağı var, taşı yok. Köyü var, damı yok. Irmağı var, suyu yok. Bir küçücük ambar, yani kumbara, taşır
Döker.
Ambara. Kat ekmek, kat ekmek, içi dolu bal ekmek. Dal üstünde sarı oğlan, ağaçta kilitli sandık. Yeşil sandığı açtım, al ipeği saçtım. Dal ucunda ateş yanar. Sarıdır ayva gibi, suludur elma gibi. Yer altında kırmızı minare. Bir kızım var, kat kat çeyizi var. Bakması güzel, alması üzer. Bir salkım üzümüm var, yarısı beyaz, yarısı kara. Bir tavada iki balık, biri sıcak, biri soğuk. Elsiz, ayaksız kapıyı açar. Suya düşer ıslanmaz, yere düşer paslanmaz. Lamba düştü iz yaptı, tabak düştü tan yaptı. Annem geldi bul dedi. Evet, bu bilmeceleri derleyen, toplayan arkadaşlar Naki Tezel, Türk Halk Bilmeceleri. Değerli arkadaşlar, 78. ve 79. sayfalardaki Osmanlıca yazılmış bilmecelerimizi de yaptık. Sonraki videoda görüşmek ümidiyle selamünaleyküm.